Aşağıdaki deyim, atasözü ya da vecizelerden hangisi Hubbard'ın bu sözü ile ilişkilendirilebilir? İlk olarak verilen söze bakalım. Çok kez söylediklerimiz, yani konuşmalarımız, kelimelerimiz yüzünden kazandığımız düşmanlar, yaptıklarımız yüzünden kazandığımız dostlardan daha çoktur. Yani davranışlarımız sonrasında kazandığımız dostlarımız daha az iken konuşmalarımız bize daha fazla düşman kazandırabilir, daha fazla olumsuz durumlar yaşatabilir. Kısacası bu sözde konuşmalarımıza dikkat etmemiz gerektiği ve konuşmadan önce mutlaka dikkatli bir şekilde düşünmemiz gerektiği belirtilmiştir. Bu bilgilerden sonra B seçeneğinden başlayalım. Söz gümüşse sükût altındır. Bu atasözünde konuşmak önemli ise dinlemek daha önemlidir. Bu cümle vurgulanmıştır ve verilen söz ile bu atasözü bağlantılı değildir. C seçeneğine bakalım. Akıl akıldan üstündür. Burada bir konuda bilgimiz olsa bile mutlaka başka insanlara danışmamız gerektiği vurgulanmıştır. Bu atasözü de yukarıdaki söz ile bağlantılı değildir. D seçeneği açtırma kutuyu, söyletme kötüyü. Yine bu atasözü de yukarıdaki söz ile ilişkili bir atasözü değildir. A seçeneğine gelirsek, bin düşün bir söyle. Yani burada önce düşünmek gerektiğinden, ardından konuşmak gerektiğinden bahsedilmiştir. Konuşmalarımızdan önce dikkatli bir şekilde düşünmeliyiz. Daha sonra düşüncelerimizi, sözlerimizi dile getirmeliyiz. A seçeneğinde verilen atasözü yukarıdaki söz ile bağlantılıdır. Cevabımız A seçeneği.